Tansel Hocam merhabalar. Bugün size botoksla ilgili birkaç sorumuz olacak.
Elbette.
Botoks nedir hocam ve nasıl etki gösterir?
Botoks, Clostridium botulinum denilen bir bakteriden elde edilen toksindir. Nasıl etki eder? Bu toksin sinir uçlarında iletimi sağlayan, sinirlerin birbiriyle iletişimini sağlayan nörotransmitter dediğimiz bir takım maddeler vardır. Bu maddeleri engeller ve sinirlerin ulaştığı organlar arasındaki iletişimi keser ve böylece etkisini sağlarlar.
Peki hocam, hangi amaçlarla kullanılır ve nasıl uygulanır botoks?
Botoks aslında çok fazla amaçla kullanılır. Hatta bundan birkaç yıl önce Times dergisi botoksu bir İsviçre çakısına benzetmişti. Bugün dünyada bildiğimiz binin üzerindeki problemde kullanılıyor. En çok bilinen tabii ki kozmetikte kullanımı olan kırışıklık tedavisinde kullanılıyor. Yüz inceltme tedavisinde kullanılıyor ya da diş sıkma tedavisi dediğimiz problemde kullanılıyor. Migrende kullanılıyor, terlemede kullanılıyor. Son zamanlarda bacak inceltmede ya da farklı kasları inceltmede çok kullanıyoruz biz. Ama bizim dışımızda yine birçok alanda kullanılıyor. Örneğin zayıflamak için mide botoksu yapılıyor veya genel cerrahlar ameliyattan sonra ya da bütün cerrahlar ameliyattan sonra yara yerlerinin kolay iyileşebilmesi ve kolay tedavi olması için yine yara yerlerine botokslar yapıyorlar. Birçok amaçla çok çok farklı alanlarda kullanılabiliyor. Şaşılık tedavisinde kullanılıyor. Çeşitli yüzde felç geçirmiş hastalarda kullanılıyor. Dediğim gibi binin üzerindeki alanda kullanılıyor ama bizim için önemli olan, kozmetikte önemli olanlar ya da bizim çok kullandıklarımız bir kırışıklık tedavisi, iki diş sıkma ve yüz inceltme, 3 terleme, 4 kas inceltme ve yüzdeki asimetrilerin giderilmesinde kullanıyoruz.
Peki hocam, şimdi komik bir soru soracağım size. Botoks yılan zehri midir?
Elbette değildir. Demin dediğim gibi Clostridium botulinum denilen bir bakteriden elde edilen toksindir. Nedir bu? Aslında yine bildiğimiz bir zehirdir. Bu konserveler bozulduğunda üreyen bir bakteridir. Bunun bir kardeşi de Clostridium tetani dediğimiz tetanoza neden olan mikroptur ama hiçbir şekilde bir yılan zehri değildir elbette.
Peki hocam, botoksu kimlere uygulayabiliriz? Güvenli bir tedavi yöntemi midir?
Son derece güvenlidir. Yaklaşık 20 yıl, hatta 20 yılın üstünde dünyada kullanılıyor. Gerek Sağlık Bakanlığı, gerek FDA, American Food and Drug Administration denilen örgüt, gerekse Dünya Sağlık Örgütü bunu 70'in üzerindeki ülkede yıllar boyu denemiş ve görmüş ve bunun sonucunda da görmüşler ki bu botoks son derece güvenilir ve sağlam bir şey, toksindir.
Hocam etki süresi ne kadardır? Bir de yüzde ifade kaybına neden olabilir mi uygulandığında?
Çok güzel bir soru. Etki süresi şöyle, etki süresi ortalama 4 aydır botoksun. Etki süresi birazcık da içerideki dozla ilgilidir. Doz arttıkça aslında etki süresi artar. Ama bu bir toksin olduğu için de belli bir dozun üstünde asla yapmamamız gerek. Bizim terapötik doz dediğimiz ya da uygulamada kullandığımız doz dediğimiz miktarla etki süresi 4 aydır. Genellikle ilk yapıldığında bu etki süresi biraz daha az sürer. Sonraki yapıldığı sürelerde de her ne kadar toksinin etkisi 4 ayda bitse de hasta yeniden botoks yaptırma ihtiyacını 6 ayda vesaire duyar. Bu diş sıkma botoksunda daha az doz kullandığımız için 3 ay, 3,5 ay gibi bir sürede tekrar etmek gerekir. Veya terleme botoksunda daha yüksek doz kullandığımız için de 6 ayda bir tekrar etmek gerekir. Dediğim gibi dozla ilgilidir ama ortalama terapötik doz, tedavi edici dozda özellikle kırışıklık için kullandığımız botoks dozu 4 aydır.
Hocam botoks yaşam boyunca kaç kez yapılabilir?
Sonsuza kadar, ölene kadar yapılabilir. Hiç bunun bir sınırı yok.
Peki hocam gebeler botoks yaptırabilir mi?
Şimdi şöyle, bununla ilgili hiçbir şey yok. Olumsuz çalışma yok işin doğrusu. Teorik olarak gebeler yaptırabilir, emzirenler yaptırabilir. Ama hangi ilacın ne zaman ve nasıl yan etki göstereceğini bilmiyoruz. Gebeler çok hassas bir dönem geçiriyorlar ve bu bir toksin. Toksin her ne kadar güvenilir olsa da verdiğimiz toksin gebelere yapmıyoruz, yapmayı da yapılmasını da önermiyoruz işin doğrusu.
Çok teşekkür ederiz hocam.